Merhabalar, ben Çay Kahve İnsan'ın kurucusu Tarık. Bugün FLO Genel Merkezi'ndeyiz. Erçin Bey ve I T ekibiyle FLO Asist özelinde çok güzel bir sohbet edeceğiz. İlk olarak Erçin Bey ile başlayalım. Erçin Bey, hoş geldiniz. Bize Flo'nun Ecom I T ekip yapısından bahsedebilir misiniz?
E, FLO Ecom I T ekip yapısı yaklaşık altmış beş kişilik bir ekibimiz var. E, bu ekibimiz sekiz tane müdürlükten oluşuyor. Bu sekiz müdürlüğün beşi e, yazılım ekipleri, üçü backend, diğer ikisi client ekibi olmak üzere, yani frontend ve mobil e, native ekip olmak üzere beş tane yazılım ekibimiz var. Diğer üç ekibimiz ise bizim biraz daha shared service dediğimiz bu ekiplerin içinde yer alan işte ürün yönetimi ekibi, e, test ve analiz ekibi artı U X U I ekibi e, olarak bu ekiplerden oluşmakta. Biz bu ekipleri e, bir tık daha normal kurumsal yapının dışında e, agile metotlarla çalışmasını sağlamaya çalışıyoruz. E, bu sayede aslında beş tane farklı yazılım ekibi, farklı beş tane agile ekibi oluşturuyor. Bu agile ekiplerin içinde e, yaklaşık yazılım ve diğer ekiplerden olmak üzere yaklaşık onar kişilik ekipler var. Bu arkadaşlarımız bizim iki haftalık sprintler koşarak e, normal ürün geliştirme süreçlerini yürütüyorlar. Ve hem dışarıdaki müşterilerimize hem de içerideki müşterilerimize e, en güzel hizmetleri vermek için çalışıyorlar diyebilirim. Şu an altı tane e, yurt içi sitemiz var. iki tane de globalde yurt içi sitemiz var. E, Flo nokta com nokta tr, Institute nokta com nokta tr, nine west nokta com nokta tr, e, Lumberjack nokta com nokta tr, Butigo nokta com nokta tr ve e, son olarak da Kinetics nokta com nokta tr sitemiz var. E, yurt dışında ise lumberjack shoes nokta com ve e, flo nokta k z sitemiz bulunmakta Kazakistan'da. Günlük iki buçuk milyon ziyaretçi alıyoruz. Bu aylık ortalamada otuz milyon, otuz beş milyon e, rakamlarına da gelebiliyor. Farklı farklı siteler var ve bu, bu farklı siteleri e, ortak altyapılarla yönetebilir hale getirmek. Mikroservisler sayesinde bunları sağlıyoruz. Ve e, belli uygulamalarımızı ortaklaştırarak gidiyoruz. Mesela işte geçtiğimiz dönem itibariyle Flo Lojistik, FloPay, kendi ödeme altyapımızı açtık ve bu tip servisler aslında bütün sitelerimize servis verir, hizmet verir durumdalar. Bunlar da ortak yönetimde olduğu için bir, bir tık daha yani site sayısı ve hacimleri artıyor olsa da e, ortak yönettikleri için bizim tarafımızdan daha yönetilebilir gidiyor. Biz de bu stratejiyi bütün e, sitelerimize, bütün uygulamalarımıza uygulamaya çalışıyoruz aslında.
Aslında bunlar minik minik birer ürün diyebilir miyiz? Kolay yönetilebildiği için de haliyle ne kadar çok site olursa olsun çok sorun olmuyor, değil mi?
Hepsinin kendi içinde bir e, yönetim yapısı var. Bu bahsettiğimiz beş ekibin aslında bu üç backend ekibi bu alanlarda farklı farklı sorumluluklar almış durumdalar. İşte kimi lojistik süreçlerinde, kimi sitenin e, servisleri tarafındaki hizmetleri yönetiyor, kimi de ödeme altyapılarıyla ve dış servislerimizle alakalı hizmet veriyorlar. Dolayısıyla bu sorumluluklar tamamen ekiplere ayrılmış durumda ve ekipler de bu ürünleri kendi alanlarında geliştirmeler yaparak e, iyileştirmeye devam ediyorlar.
Peki dört ürünü birazdan yakından tanıyacağız ama onun öncesinde merak ettiğim birkaç konu var. Müşteriler tam olarak ne istiyor Erçin Bey?
E, yaptığımız araştırmalarla gördüğümüz şu ki e, FLO müşterisi bizi aslında tek bir kanal olarak görüyor. Bizim mağazalarımız ve online kanallarımız olarak bizi ayrı görmüyorlar. Dolayısıyla bizim burada tamamen müşterimize bütünleşik bir deneyim sunmamız gerekiyor.
Bu anlamda da biz hem dijitalde hem müşterimizin offline kanallarda kullanabileceği bu tip ürünler çıkarttık. Bunları güzel bir şekilde deneyimlemesini sağlıyoruz. Bu sebeple de iki bin yirmi ikide kendi alanımızda uzmanlaşmak adına farklı dijital ürünler çıkartmaya başladık. Başta Kolay Mağaza, sonrasında Ayağında Gör, FLO Plus ve de hızlı teslimat özelliklerini ön plana çıkarttık.
Nefis, müşterilerin artık neler istediğini öğrendik. Peki konuyu biraz Omnichannel'a çekelim istiyorum. Emre Bey, Flo'nun Omnichannel yolculuğu nasıl başladı?
Biz FLO olarak e, tek depo üstünden, yani stoklarımızı tek bir yerde tutarak müşterilerimize hizmet veriyorken bunu e, daha da büyütmek istedik. E, bu kapsamda mağazalarımızı da e-ticaret stoklarımıza katarak e, hem daha fazla müşteriye ulaşmak hem de ürün satışımızı da arttırmak üzerine bazı çalışmalar yaptık. Şu anda e-ticaret stoğumuzda bütün mağazalarımızı dahil etmiş durumdayız ve e, bu sayede stok adetlerimizde müşterilerimizin faydalanması için kullanmaktayız. Aslında buradaki amaç müşteriyi geri çevirmemek. Yani e-ticaretten de sipariş vermeye çalışsa, mağazadan da sipariş vermeye çalışsa müşterilerimizin mutlu bir şekilde sipariş deneyimini yaşamasını sağlamak. Süreci şöyle özetlemek gerekirse, yani bizim omnichannel yolculuğumuzda hedeflediğimiz şey fiziki satışla dijital satışı birleştirip müşterilerimizi daha fazla memnun etmek, ürünlere daha kolay ulaşmasını sağlamak, hem sipariş sürecinde hem iade sürecinde gerçekten memnun ayrılmalarını sağlamak.
O zaman özelliklere geçelim. Merak ettiğim iki konuyu sormak istiyorum. Kolay mağaza ve ayağında gör uygulamaları Omnichannel yolculukta neler yapıyor?
E, FLO Kolay Mağaza, müşteriler mağazaya adım attığı anda e, uygulamaya başlayan bir çalışmamız. Burada müşteriler mağazaya girdikleri anda o mağazadaki ürünleri okutarak e, ürünlerin online'da yapılmış değerlendirmelerini, yorumlarını, e, favorilere eklenen sayısını, yani ürünün ne kadar çok satıldığını, ne kadar çok favori eklenen, bu deneyimleri yaşayabiliyorlar. Normalde bir müşteri mağazaya girdiği zaman ürün hakkında sadece görebildiğini e, anlayabiliyor. Yani ürünü görebiliyor ve deneyebiliyor ama tüm kullanıcıların bu ürünle ilgili deneyimlerini e, bilemiyor. Biz bu sayede Kolay Mağaza sayesinde bir müşterinin mağazadaki ürün hakkında tüm kullanıcıların e, deneyimlerine ulaşmasını sağlıyoruz. Ayağında Gör uygulamamızda ise müşterilerimize bulunduğu mekan fark etmeksizin e, bir sanal bir deneyim sunuyoruz. İstedikleri ürünleri o anda bulundukları mekanda ayaklarında deneyerek, görerek, isterlerse mağazadan teslim, isterlerse evlerine sipariş, deneyimlerini sunarak gene e, offline ve online deneyimlerini birleştirmiş oluyoruz burada da.
FLO Plus uygulaması nasıl çalışıyor? Bize biraz özetler misiniz?
Müşterilerimiz online sitemizden ya da e, mobil uygulamamızdan üye olup e, Plus hesaplarını aktifleştirdikleri zaman öncelikle bir hoş geldin puanı kazanıyorlar bir defalığına mahsus. Daha sonra da e, her sipariş verdiklerinde, siparişleri tamamlandığında ya da işte profillerindeki eksik bilgileri tamamladıklarında ya da ürünlere yorum yaptıklarında müşterilerimiz ekstra puan kazanıyorlar. Bu puanlar e, sipariş esnasında para yerine geçiyor. Hem online sitemizde hem mağazalarımızda kullanılabiliyor. Aslında Flo'nun hem online'da hem offline'daki gücünü birleştirip müşterilerimize online'da sunduğumuz deneyimi offline'da da sunmaya çalışıyoruz.
E, FLO Plus alışveriş tamamlama aşamasında bir ödeme yöntemi olarak seçilebiliyor. E, bu manada e, müşterilerimiz FLO Plus ekranlarına girip bakiyelerini yükleyebiliyorlar kendi hesaplarına ve yükledikleri bu bakiyeleri hem online'da hem de Flo mağazalarında kullanabiliyorlar. Ayrıca yükle ve öde seçeneğimiz de mevcut. Hesaplarında bakiye olmasa bile hesaplarını o aşamada bakiyelerini yükleyip alışverişlerini tamamlayabiliyorlar. Bu manada FLO Plus, Flo'nun omnichannel vizyonuna da önemli bir katkı sağlıyor.
Peki Flo Plus'ı biz mağazalarda nasıl kullanabiliriz? Bir örnek üzerinden anlatabilir misiniz?
Ee, öncelikle Flo hem mağazalardan hem web siteleri üzerinden hem de mobil uygulama üzerinden alışveriş yapma imkanı tanıyan bir kurum. Dolayısıyla müşterilerimiz Flo mağazalarına gelip beğendiği ürünü almak istediklerinde mobil uygulamaları üzerinden bir Q R oluşturabiliyorlar. Bu Q R'ı kasada okuttukları zaman FLO Plus üzerinden ödemelerini tamamlama imkanına sahip oluyorlar. Aynı zamanda yaptıkları alışveriş üzerinden belli bir oranda Flo para kazanma imkanı da elde etmiş oluyorlar.
Artık her şeyi biliyoruz. Son olarak bu uygulamaların kalite süreçlerine ve güvenliğine değinebiliriz artık. Erhan Bey, hoş geldiniz. Bize kalite ve güvenlik süreçlerinden bahsedebilir misiniz?
Biz her aşamada kalite ve güvenliği en ön planda tutuyoruz. Yeni başlayan yazılımcı arkadaşlarımız güvenli kod yazma eğitimleri alıyorlar. Devamında yazılan kodların güvenliğinden ve kalitesinden emin olabilmek için yazılımcı, diğer yazılımcı ekip arkadaşları kodların üzerinden geçerek gözlemliyorlar. Herhangi bir hata varsa önceden müdahale edilmesini sağlıyorlar. Sonrasında yazılan kodlar test ortamımıza aktarılıyor. Devamında manuel ve otomasyon testleri koşturuyoruz. Bu testlerin sonucunda çıkan bulgulara göre yapılması gereken düzenlemeler varsa onlar yapılıp yine aynı süreçler tekrar ediliyor. Devamında da sağlıklı bir durumda olduğunu gördükten sonra yapılan işler canlı ortama taşınıyor. Sürekli olarak canlı ortamda da tekrar tekrar kontrollerimizi yapıyoruz. Periyodik olarak da otomasyonlarımızı koşturup E, her şeyin yolunda olduğuna emin oluyoruz.
Bu noktada emin olmak için soruyorum. İlk olarak eğitim veriyordunuz değil mi? Peki daha sonra neler yapıyordunuz Erhan Bey?
Unit testler gerçekleştiriyoruz. Daha sonrasında aynı ekipteki diğer arkadaşlar da kodlara göz atarak e, herhangi bir hata olmadığından tamamen emin oluyorlar. Manuel e, testlerimizi koşturuyoruz. Yine onun devamında da otomasyon testlerimizi de koşturarak toplamda e, her şeyin yolunda olduğuna emin oluyoruz.
Yeni geliştirilen bir özellik kaç günde kullanıcı ile buluşuyor? Yani aslında kaç günde canlıya çıkıyorsunuz Erhan Bey?
E, bizim sprintlerimiz iki haftalık. İki haftada bir bütün yapılan işleri test ortamına alıp testlerini yaklaşık iki ya da üç gün içinde gerçekleştirip sonra da canlı ortama taşıyoruz. Biz sürekli olarak sistemlerimizde P C I D S S kapsamında taramalar gerçekleştiriyoruz. Yine manuel güvenlik testlerimizi de devamında yapıyoruz ve buralardan çıkan bulgularla önceden e, varsa bir e, açık doğurabilecek noktalar, bunlar üzerinde gerekli düzenlemeleri yapıyoruz. Yine sistemlerimizi sürekli güncel tutuyoruz. Eğer yeni geliştirilen yazılımlarda bir e, güncellik kaybı mevcutsa bunları da önceden önlemlerini alıp problem oluşmasını önlüyoruz.
Konuk olan herkese çok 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 teşekkürler. Bugün Flo'nun Omnichannel yolculuğuna konuk olduk. Flo ile ilgili merak ettiklerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, dijital kalın, Flo ile kalın.